Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş bulduk. Yeni bir videoyla beraberiz. Kanalımızda videoya geçmeden önce abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Videomuzu sevenler, kanalımızı beğenenler bildirim butonuna basarak beğen tuşuna basarak kaç kişi olduğumuzu söyleye ve bildirebilirsiniz. Şimdi ise videomuza geçelim. Videomuzda Barış Arduç ve partneri yılların Kiralık Aşk dizisinin güzel oyuncusu Elçin Sangu ile beraber yeni görüntülerini sizlere takdim ediyoruz. Buyurun izleyin.